Merhaba arkadaşlar. Bu sorumuzda ABC üçgen açılar ve uzunluklar verilmiş, istenen A açısı. BAT ikizkenar üçgeni çizelim. B açısı A iken T açısı A'dır. AB AT eşittir. BAT ikizkenar üçgeninde AH yüksekliği aynı zamanda kenarortaydır. Bu durumda BH arası HT arasına eşittir. DH arası C olsun. BH arası 2 artı C iken HT arası 2 artı C'dir. Bakın CT arası 2 artı C olur. Şu açı 90, şu açı A iken şu açı 90 eksi A'dır. DAT üçgeninde D açısıyla T açısı toplamı 90. Dolayısıyla DAT açısı 90 derecedir. DAD dik üçgeninde hipotenüs bakın 2'ye bölünmüş. Bu da bize bu dik üçgende muhteşem üçlü olduğunu söyler. AC arası da K artı C olur. Bakın ACD ikizkenar üçgendir. Taban açıların eşitliğinden 90 eksi A eşit 4A. Buradan 5A 90, A 18 olur.